Yanıyorum Necmi, söndür beni.
Abo yangın var. Komşu kolay gelsin.
Hayırdır komşu?
Ya yangın varmış galiba.
Hayırdır komşu, ne yangını?
Ya yenge bağırıyordu yanıyorum yanıyorum yangın var diye ben de koştum geldim söndürmeye.
Ha, o bildiğin yangın değil. Ben söndürürüm komşu, tamam sağ ol.
Ya olur mu komşuluk öldü mü ya? Çekil kenara. Ben söndürürüm hemen.
Ya dur, yanlış anladın, dur.
Nerede nerede?
Ya ne oluyor ya?
Yengem kusura bakma daldım da. Ya yangın varmış, yangın nerede?
Ya ne yangını, manyak mısın sen? Niye girdin odaya?
Ya sen bağırıyordun ya yangın var yanıyorum.
Ya sen bizi mi dinliyorsun? Hem bu yangın o yangın değil, sen anlamamışsın salak.
Yengem fantazi amaçlı bağırıyordu yanıyorum diye.
Ha, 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 ay utandım ya. Ha şimdi anladım ya, ben yanlış anlamışım ya. Sen yangın var deyince ben yanıyorsun sandım. Gel yanıyormuşsun ama benlik bir şey yok ya, kusura bakma. Neyse hakkınızı helal edin. Yengem ateşin bol olsun. Görüşürüz.